Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugünü vlogluyoruz. Ben uyandım, kalktım, kahvaltımı yaptım. Ondan sonra bir video yayınlayacaktım, yayınlayamadım. Hemen ödevlerimize başlayalım bari. İlk kitap okuyacağız. Kaç sayfa acaba? Çok sayfaya gözüküyor. Oo, çok sayfa arkadaşlar bu. altmış bir sayfa. Ama ancak yarısını okuyabilirim. Ee, ben şimdiden başlayayım. Bitirdikten sonra geleyim size. Hatta beraber hızlandırılmış haline bakalım. Arkadaşlar ben bunu okuyup geleyim hemen. Olur mu? Bay bay. Arkadaşlar ben karar değiştirdim. İlk yazımı yazayım. Hemen yazımızı alalım. Şöyle bir yazı. Şarkı yani galiba. Okumadım hiç ama olsun. Müzik defterimizi yazacağız. Şeyler yazmıştık biz. Hemen göstereyim. Şöyle. Biz Atatürk çocuklarıyız yazmıştık. Atatürk canımdasın yazdık. Böyle işte. Hemen bunu yazalım. Diyelim ki. Arkadaşlar bakın yazdım. Şuradan başlıyor. Şu kadar yazdık. Hepsini yazdım genelde. Neyse şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemeğimiz orada. Arkadaşlar şimdi başka bir parta geçiyoruz. İkinci parta. Bugün yani üç tane kızla tanıştıracağım sizi. İki tanesi kuzenim, bir tane de babamın işi. Şey işte yani. Bye bye. Bu arada kız haberiniz olsun.